Hamzalı Köyü. Köy ilçe merkezine kırk kilometre uzaklıkta orman içinde ve yamaçta kurulmuştur. iki bin on dört nüfus sayımlarına göre köyde yüz elli bir kişi, iki bin on beş nüfus sayımına göre ise yüz elli dört kişi bulunmaktadır. Hamzalı'nın kuruluşu ile ilgili sözlü bir aktarım yoktur. Ancak burada yaşayan insanların çoğu bölgelerinden gelerek, doğu bölgelerinden gelerek yerleştikleri belirtilmektedir. Bir ara Çukuralan köyünün mahallesi durumuna getirilmişken yetmiş bir yılında buradan ayrılarak tekrar bağımsız köy olmuştur. Hamzalı on beşinci yüzyıldan beri Osmanlı arşiv kayıtlarında görülen bir Türkmen köyüdür. bin dört yüz elli beş tarihli tahrir defterinde Kariye-i Hamzalı olarak geçmekte ve köyde altı hane oluşmaktadır. Bunların tarımla uğraştıkları ve buğday, arpa yetiştirdikleri ödedikleri vergiden anlaşılmaktadır. bin dört yüz seksen beş tarihli tahrir defterinde Kariye-i Hamzalı olarak görülmektedir. Bu tarihte köyde üç hanenin bulunduğu belirtilmekte, arpa ve buğday üretiminin yanında da arıcılık da yapıldığı anlaşılmaktadır. Köyden arpa, buğday, kova ve meyve vergilerinin de alındığı belirtilmektedir. bin altı yüz kırk iki tarihli Avaroz defterinde köyde altı hanenin bulunduğu görülmektedir. Bunlardan Mustafaoğlu Osman, Alioğlu Mahmut, Mustafaoğlu Veli, Himmetoğlu Bünyat, Mustafaoğlu Hüseyin, Mustafaoğlu Diğer Hüseyin. Günümüzde köy halkı geçimini tüketime dönük tarım ve hayvancılıkla yaparak çalışmaktadır. Bunun yanında yine tüketime dönük sebze ve meyve yetiştirilir. Bunlardan da geçimlerini sağlamak zor olduğu için Mesudiye'nin diğer köyleri gibi Hamzalı köyleri de gurbete gitmek zorunda kalmıştır. Gurbetteki Hamzalılar sivil toplum kuruluşlarında örgütlenerek köylerine ve köklerine sahip çıkmaktadırlar. Bu özellikleri köylerin çok daha ileriye düzeye gelmesini sağlayacaktır. Köy on dört üç on iki bin on üç tarih altı bin dört yüz kırk yedi Saik Kanunla Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne bağlanmış Mesudiye Belediyesi'nin bir mahallesidir.